Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Buraya gelmeden Bolt uygulamasını indirip S M S de aktif hale getirmiştim. Ee, buraya gelmeden önce indirmeniz daha iyi olur. Çünkü buradaki numaranıza S M S gelmeyebilir vesaire. Ya da eSIM aldığınızda numaranızı göremeyebiliyorsunuz falan. O yüzden uygulamayı kurup gelmeniz iyi olur. Şimdi biz bir gideceğimiz yere rezervasyon yaptık. Ee, sürücü atadı. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra geliyor. Şimdi takip ediyoruz. Otele şimdi gelebildik. Biliyorsunuz gece uçak gece inmişti. Bolt uygulamasıyla e, şehir merkezine geldik. Orada biraz hava aydınlanınca kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra da otele yaklaşık saat on bir buçuk gibi giriş yaptık şu anda. E, biraz çay kahve içip hemen şehri keşfetmeye başlayacağız. Şimdi otelden çıkıyoruz. Şehri turlamaya başlayacağız. Burası dokuz Mart Parkı'ymış. Burada nedense parkların isimlendirmesi hep bir gün ismi. dokuz Nisan mı vardı? Yukarıda da öyle bir park vardı. Şimdi şu caddenin üzerinde olan, hatta şu köşede Daphne Kafe'ye gidiyoruz. Orada Khinkali ve Khachapuri deneyeceğiz ilk defa. İşte Daphne Kafe'ye geldik. Menüde çok şey var. Seçmekte zorlanıyoruz. Burada ilk dikkatimi çeken şey çorbalar bize göre çok pahalı. Ee, on beş lari bizim Türkiye fiyatıyla iki yüz yirmi beş lira civarına geliyor. Şurada söylediğimiz Megruli şu anda geldi. Gördüğünüz gibi böyle bir şey. İçinden peynir var değil mi? Başka iki çeşit peynir var.
Çeşit peynir var.
Bayağı güzel görünüyor.
Bak bunlar iki tane versene.
İçinde ne var ve tadı nasıl, size bunu anlatacağım. Burada aslında hafif tuzlu, yani tuzsuz da denebilir bir eriyen bir peynir var. Aslında margarita pizzaya çok benziyor. Kalınlığı bu şekilde. Bayağı lezzetli, hamuru vesaire de çok hoş olmuş. Ben genel olarak beğendim. Özgün bunu çok sevmiş. Şimdi size lezzetinden bahsedecek.
Bunun e, standart bir peynirli, ya kaşarlı pideden ya da margarita pizzadan daha iyi olmasının sebebi bence şu. Birincisi, kullanılan peynirler çok ağır bir aromaya sahiptir ama çok yakışmış. İki çeşit peynir kullanılmış. Bir de e, hamurun arasına da peynir koymuşlar. Bu da e, acayip dolgun bir lezzet vermiş. Bu sebeple çok beğendim. Herkese tavsiye ediyorum.
Bizim hinkaliler geldi şimdi. Bu peynir patates karışık. Bu ikisini karışık veriyor. Ayrı peynir ya da ayrı patates yokmuş. Belki bugün için yok, ondan emin değilim. Bir tane etli, bir tane de mushroom, e, mantarlı söyledik. Şu da eritme tereyağıymış.
Aa, evet.
Bu da mantarlı olan.
Şöyle açayım.
Az önceki etliyi pek beğenmedim. Etin tadı bir farklıydı yani. Bu da mantarlı olan. Şimdi size yemeklerle ilgili genel yorumlarımı anlatacağım. Ee, öncelikle Megruli Khachapuri ismindeki olan yemek bayağı güzeldi. Hem hamuru olsun hem peyniri olsun, e, kıvamı da çok iyiydi. Üzerindeki yağı tam bilmiyorum ama yağın bir ağırlığı da yoktu. Onu bayağı beğendim. Yani herhangi bir zamanda rastgele aç kalındığına söylenebilir yani. Onun dışında kinkaller söyledik. Ee, onda da bizde bir tane et, bir tane mantar, e, iki tane de patates peyniri vardı. Patates peynirli gerçekten güzeldi. Zaten riskli bir şey değil. Ama etli olanı ben çok beğenmedim. Ee, etin tadı biraz farklıydı. Belki benim damak tadıma uygun değildir. Bir de mantar da içindeki sostan dolayı mı ne biraz farklı geldi yani. Onu da çok sevmedim. Ee, risk almak istemeyenler direkt peynir patates ya da patates sadece ya da sadece peynir olarak deneyebilir yani. Buraya aç gelmemize rağmen bu Megruli'yi biz iki kişi olarak söyledik. Yani o bir porsiyonu iki kişi yedik. Ona rağmen sadece onunla bile neredeyse doyuyorduk yani. O yüzden o bayağı doyurucu.
Ben de kısaca yorumlamak istersem e, Khinkali'yi beğendim ama sadece patatesli ve peynirli olanı çok sevdim. Diğer e, kıymalı yani etli olan ve e, mantarlı olan çok damak tadıma uygun değildi. Haçapuri. O çok güzeldi bence. Gayet lezzetliydi. İçindeki peynirler çok kaliteliydi. E, çok hoştu yani.
Şimdi burayla ilgili genel yorumum, Cafe Daphne güzel bir yer. Ee, ambiyans olarak da atmosfer olarak da güzel bir yer. Sadece ufak bir e, gürültüsü var. Fazla gürültülü. Onun dışında hizmet kalitesi olarak, hijyen olarak ve lezzet olarak gayet iyi. Gelmenizi tavsiye ederim. Zaten bütün YouTuber'lar da söylüyor. Mutlaka buraya uğrayın. Hesabı istedik. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir rakam geldi. Megruli yirmi beş lari. Diğerleri iki, üç, beş lari falan. Ee, kırk lari işte altı yüz lira falan. Türk parasıyla. Şimdi Cafe Daphne'den çıktık.
Haritaya bakacağız. Bir yer bulup gideceğiz şimdi. Burada böyle bir bakkala girdik. Şu raflarda sadece alkol ve içecek var. Bu ortada olanlardan ibaret ufacık bir yer. Acaba burada ne alıyorlar? Merak ettim yani. Bisküvi ve çikolata ağırlıklı. Cips falan alınacak böyle bir şey almak istesen bulamazsın yani. Araç şuradan giriş yapmaya çalışıyor da nereye girecek acaba merak ettim.
O parking yazıyor ya.
Ha, kapı varmış bak, açılıyor. Vay be. Kafe Dafne'den çıktıktan sonra orası şurası. O yola dümdüz gelip böyle güzel bir caddeye geldik. Burada böyle herhalde kafeler var. Şu anda buradayız. Orbeliani Garden diye görünüyor haritada. Burası baya güzel. Dafne Kafe'nin hemen çaprazında. Çok farklı üzümler varmış burada. Böyle sokak manavı. Videolarda görmüşsünüzdür. Saat Kulesi diye bir yer var. Meğersem onun önündeymişiz. Hatta şurası da Saat Kulesi'nin hemen yanında olan tiyatro. Tiyatronun girişi çok hoşuma gitti benim. Bizde böyle bu tarz kültürler yok yani. Tiyatroları gidip A V M'ye falan koyuyorlar. Böyle herhangi bir farklı bir atmosferi, havası yok yani. Burada o şeyi hissediyorsun yani. Şu tiyatroya buradan geçerken giresin gel- geliyor yani. Ya da herhangi bir zamanı varsa bakayım başka zaman gelirim diyebiliyorsun. İşte Saat Kulesi'nin olduğu meydan böyle. Şimdi size Saat Kulesi'ni göstereceğim. Buraya biz sabah da geleceğiz. Sabah ışığın daha yoğun olduğu bir saatte tamamen çekebilirim. Burada da hangi mekanlar var size onları da göstereyim. Burada da böyle farklı güzel şirin mekanlar var. Kafe Gabriadze'ymiş. Kafe Gabriadze burası. Şu anda saat başına geldik. GoPro'da nasıl görünüyor bilmiyorum ama oradan bir kukla heykeli çıktı. Işıklar yanıyor. Sanırım şuradaki zili çalacak. İnsanlar şu anda hep kameralarını açtı, çekim yapıyorlar. Şimdi Saat Kulesi'nin hemen yanındaki kafeye girdik. Dışarıdan çok şirin görünüyordu. İçerisi de o şekilde.
Bloglarda gördüğüm kadarıyla Ponçik diye bir tatlısı var.
Kırmızı şarap. on sekiz liraymış. Hı hı.
Ponçik ne?
Buraya öz-, buraya özgüymüş.
Sonra bir sonraki geldiklerimizi
Bir çeşit ev yapımı do-, donat.
He.
Olur.
On, e, sanırım krema.
İçinde ne var?
Onu denemek istiyorum.
Menüde tatlıların ismine baktık ama çok kafamızda anlamlandıramadık ne olduğunu. O yüzden bize gelip canlı bakabilirsiniz dedi. Şuradan bakacağız.
In Rome.
Şimdi biz az önce kağıt menü üzerinden baktık ama orada fotoğraflar bulunmuyor. Biz şunu söyledik. Ee, Tavatzi. Manana Tavatzi. Şimdi de ponçik geldi buraya.
Thank you.
Pişi gibi en korkunç.
Thank you.
Teşekkürler.
Teşekkürler. <laughs>
Tam bir ponçik.
Evet. <laughs>
Ponçik şimdi servis oluyor.
Biraz pişimsi.
Aa, aynen pişiye benziyor. Acaba içinde ne var?
Kıvamı çok çıtır çıtır ve güzel. İçi de akışkan.
Bu geleneksel tatlısı bu arada.
Akışkan. Aa, çok lezzetli gözüküyor.
Aa, içinde muz böyle şey puding tarzı bir şey var değil mi?
Kremalı gibi.
Puding, puding gibi.
Evet.
Bu ne?
Ben bunun sıcak bir şey olduğunu düşünmedim bu arada.
Aşırı iyi.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim.
Aşırı güzel.
Sıcakmış bu.
Enfes.
Bayağı sıcak ve çok güzel. Bayıldım buna.
Ay, haçapuri favorim, bu favorim.
Burası da çok şirin bir kafe. Özgürlük Meydanı'na doğru gidiyoruz da böyle ara sokaklardan geçtik. O saat kulesinden çıktıktan sonra balkonu olan güzel şirin bir kafe. İzmir Marşı çalan bir kafeye denk geldik.
İçeride birisi çalıyor.
Çalıyor kadın. Kadın piyano çalıyor.
Nerede?
Ha orada. Çift saç.
Ha evet.
Çok güzel çalıyor.
Ha, gördüm gördüm.
Tipsin orada.
En sevdiğim. Ben yapsam ben
Şuradan Özgürlük Meydanı'na doğru gidiyoruz. Şurası da Özgürlük Meydanı. Hemen yanındaki yerde Pushkin Parkı'ymış. Bu ülke bağımsızlığına çok yakın zamanda kavuşmuş aslında. bin dokuz yüz doksan bir yılında otuz bir Mart'ta e, parlamentodan bağımsız, e, ayrılma kararı çıkmış. Ve dokuz Nisan'da bağımsızlığını ilan etmişler. Çok yeni bir ülke. otuz dört senelik bir ülke. Tiflis'teki birinci günümüzü tamamlıyoruz. Özgürlük Meydanı'ndan şimdi otele doğru yürüyüşe geçtik. Yaklaşık on beş dakikalık bir yolumuz var. Bugünlük de bu kadar. Yarın görüşmek üzere.